Oğlak?
Bu 11,5 falan geldi abi.
11,5-12 geliyor ha.
Tabii o civarlarda.
Kaç saat sürüyor bunun pişmesi?
Biz biraz daha fazla döndürüyoruz. Normalde 2,5 saat yeterli oluyor.
Öyle mi?
Biz biraz daha yeni açtığımız için mekanımızı hataya kalmayalım diyoruz.
He.
Evet, aşağı yukarı 3 saat civarı.
Birkaç sene önce o Yenice'de girişler yapıyorlardı.
Evet, Çamlık'ta yapıyorlar.
Ama çok iyi pişirememişlerdi. Yani tabii yani yamyam gibi.
Elle döndürüyormuş.
Özel bir buranın sahibi.
Evet.
Evet, ben de çekim yapıyorum zaten.
Evet. Bize
Bize de orayı tavsiye ettiler. O zaman gittik.
Evet.
Hatta hanım yemedi. Bir daha pişirdi onları.
Biz bugün size yardımcı olalım.
Aynı yamyam gibi. Yani olmuyor.
bize neresini vereceksin?
Şimdi iyi pişecek.
Niye yemiyor?
Ben ayarlayacağım. Baki abi aradı beni.
Tamam.
Evet.
Yağlı yapmayacağız. Ön koldan, gevrek yerinden.
Tamam. Sen bilirsin.
Evet.
Hatta böbrek şeyi falan varsa böbrek onlardan da koyabilirsin.
Böbrek yatağı. Tamam. Onu da yapabiliriz.
Bize dört porsiyon ayarlasın sen.
Ben şimdi şöyle yapacağım. Ortaya bir sıcak sıcak yiyelim. Ortaya yapacağım.
Öyle mi yapacaksın?
Bir daha yapacağız. Yetmezse daha takviye yaparız.
Tamam.
Elimiz var, sorun yok.
Tamam. Salata yapıyor musun yanına?
Hepsi var.
Tamam. Ben gideyim Hasan abi.
Salatamız, koyun yoğurdumuz, her şeyimiz var.
Biz onunla ne zaman beraber? Salı günü beraberiz gene.
Baki.
Baki'yle. Çünkü onlar bizim mekanlarımızı.
Evet.
Ben geldiğimde çift Hasan.
Ha.
Abi sabahtan beri 3-3 dönüyor. Bu da artık son akşam, akşam sofrası.
Kaçıncıyı yaptın?
Bugün 11 yaptık.
Oo.
Bundan mı vereceğim bize?
Orayı ben ayırdım size. Dinlendiriyorum orada.
Tamam.
Herkesin.
Güzel. Siz Yenice'den mi oluyor?
Ben Çamlı'yım.
Canlı mı? Daha önce bu işi mi yapıyordun? Şöyle seni de çekelim.
Ben ilkokulu bitirdiğimden beri bu işlerin içindeyim abi.
Ha, çok güzel.
76'lıyız. Daha önce okuyamadık.
Evet.
Girdik bu işlere, bunları yapıyoruz.
Buranın adını bir söyler misin yani?
Buranın adı şu anda Aspava ama bir aya kadar yetiştirebilirsek değiştireceğiz. Özbahçe'de et, mangal, balık restoran olacak burası.
Özbahçe'de olacak. Evet. Evet. Ha, balık da mı olacak?
Deniz mahsulleri de olacak. Ben kendim restoran ustasıyım.
Öyle mi?
Çanakkale'de Raja Restoran'ın ustasıydım.
Oo, Raca'nın.
Bize nasip oldu.
Raca'da mı?
Tabii oranın ustasıydım ben.
Aa.
Bize de mekan nasip oldu. Buraya geldik.
Hmm. Ben de güzel okuyorum.
Öyle mi?
Tabii 4 senedir orada Villa Garden'da.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
2 sene Raja'nın ustalığını yaptım ben.
Raca güzel.
Geçen yıl ayrıldım oradan.
He, çok güzel.
Şimdi de kendi yerimizdeyiz.
Evet, hayırlı olsun yani, güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendi işin bambaşka.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet. Peki bu oğlakları sen yetiştiriyor musun, hazır mı alıyorsun?
Yok abi, biz üreticiden alıyoruz.
Üreticiden.
Üreticiden alıyoruz.
Evet.
O yetiştirmeyi de yapamayız. <laughs> Çok yoğun.
Tabii tabii zor.
Orası yoğun, oraya hiç bakamayız.
Tabii. Balık nereden gelecek? Karabük'ten mi alacaksın?
Bandırma.
Bandırma'dan mı?
Bandırma. Karabiber'den çalışırız.
Tabii.
Tabii bizim önce özel idareden ruhsat almamız lazım.
Ha, Hasan bahsetti bir ara yolda da.
Evet. Burasını güzel bir restoran yapmak istiyoruz.
Evet, onlardan da evet, ruhsat almak biraz nasıl sıkıntı olur galiba.
Çamlık'ta öyle bir mekanımız yok.
Yani
İşte bakalım bir büyüklerimize Tabii kaymakam Bey'e, muhtarımıza. Muhtarımız geldi sağ olsun, bir görüşme yaptık. Değerlendirelim dediler.
Evet.
Biz burada kendimiz ailece çalışıyoruz.
Çok güzel.
Burası da böyle aile üzerine. Ayıracağız tabii alkollü alkolsüz diye bölümleri.
Ama tabii burası vardı. Daha önce de yapıyorlardı burada yani.
Tabii vardı. Da sadece onlar oğlak sezonunda açmışlar, sezon bitince kapatmışlar.
Evet yani. He, tabii. Olmuyor. Yaz kış devam edecek.
Biz 12 ay devam edeceğiz inşallah. 10 yılı buradayız.
Oo, çok güzel.
Allah ömür verirse.
Çünkü Akdeniz'de öyle yani.
Evet.
Antalya'da mesela yaz kış yol boyu yaylalarda var.
Tabii. Ya bizim Çamlı'mızın böyle bir şeye ihtiyacı var.
Evet. Evet.
Abi tabii ki var ya. Bak şimdi attım 5 tane konum istediler ha. Balıkesir'de yaşıyoruz biz.
Tabii ya, tabii abi.
5 tane konum istediler.
Tabii abi. Yani var böyle bir şey.